Da bu evimizi düzenliyoruz. Ben lüks bir şey yapmak istiyorum. Sizce lüks mü yapayım? İlk olarak girişini yapalım. Girişini biraz sade istiyorum. Şundan koyabilirim. Şöyle bundan koyabilirim. Yok, olmadı. Hiç olmadı bence. Evet arkadaşlar, hemen buradan banyo kısmına geliyorum. Buradan, burada mıydı? Yok, burada değildi. Şurada mıydı? Burada da. Ha, ayna, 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 ayna. Buraya böyle aynalar koyalım. Üç ayna koydum. Sonra buradan sanırım buradaydı istediğim şey. Bir dolap. Bu. Bence çok iyi oldu. Evet arkadaşlar. Sizce nasıl oldu? Şimdi yere bir halı koyalım. Bir askılık. Ya da böyle bir şey koyalım. Yok ya. Hoşuma gitmedi. Arkadaşlar bence çok tatlı oldu. Ben bunu sevdim. Oh yeah. Ay, çok tatlı Tutku. Evet, şimdi buraya. Tabii ki de olmazsa olmaz. Bu evin en önemlisi. Sürekli bu evde kullandığım parçalardan biri olan güvenlik sistemi. Güvenlik sistemini nereye koymuşlar? Artık böyle yeni şeyler geldi ya. Ben unuttum. Çünkü ben eski Toca Boca'yı daha çok seviyorum. Ama yine de böyle de güzel. Karakterlere biraz şeyler eklemişler. Onları hiç sevmedim, beğenmedim. Ama yine de Toca Boca'yı çok seviyorum. Ve bence gayet başarılı ve güzel bir oyun. Buraya hemen güvenlik kamera. Kamera da mı koysak?
Böyle her yere kamera koymayalım ya. Çünkü güvenlik sistemi var. Hmm. Hemen böyle yapıyoruz. İkisini de arasına koyuyoruz. Nasıl oldu sizce? Şimdi tabii ki de kolonya olarak kullandığımız şeyler var. Ben bunu kolonya olarak kullanıyorum. Bunu da peçete diye kullanıyorum. Ama evim tatlı olmadığı için şu an bunu kullanacağım. Biraz soft olsun. Hmm. Bir tane çöp kutusu lazım bize. Hemen çöp kutumuzu koyalım böyle. Acaba düzenlemeye başlasak mı buraları? Bence başlayalım. Hemen güzel güzel dolduralım. Ben ilk olarak bir şey arıyorum. Çünkü koymak istiyorum. Bulduktan sonra koymak istediğim şeyi koyacağım. Çünkü, çünkü koyacağım. Yani koyacağım. Yani koymak için koyacağım. Kafam karıştı. Evet. Neyse devam edelim. Hemen buradan arıyoruz. Kredi kartını arıyorum. E tabii kredi kartı olmayan e, büyük insan mı olur? Bence olur. Ama olmayabilir. Çünkü eskiden öyle bir şey yoktu. Evet, bundan koyabilirim. Bundan koyabilirim. Bir saat koyayım şuraya. Para koyayım. Money, money, money. Must be funny. Oh yeah. Evet, altın kasamızı koyalım.
Altın kasayı bulamıyorum. Hemen bulacağız. Bence burada bir yerdedir ya altın kasa. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ha, bu da değilmiş. Buralara bakalım arkadaşlar. Kesin buradadır. Vallahi buradadır. Ah, işte burada. Koyalım. Money, money, money. Must be funny. Buraya sadece bir dolar koyacağım. Ya da iki dolar koyayım. Bunu, bunu koyacağım. Buraya da tüm parayı koyacağım. Evet, buraya telefon falan koyarlar. Ya da başka bir şey. Bence öyle olsun. Ben şunu koymak çok istiyorum. Buraya mı koysam? Hmm, burası olmadı. Ben bunu buraya koyayım. Ups. Bunu da buraya koyalım. Bence çok sakin ve tatlı duruyor. Ya ben şuraya bir şey koymak istiyorum. Koyayım ya. Kitap mı koysak? Ya kitap olmadı. Şöyle bunlardan koyalım. Bence çok tatlı duruyor. Bir dakika. Arkada bir şey mi var? Güvenlik araması. Kamerası mı? Kamerası kamerası. Evet arkadaşlar, girişimiz böyle oldu. Bence gayet tatlış oldu. Ben şu alana bir puf koymak istiyorum. Ama koyamıyoruz maalesef. Bu yüzden böyle tatlı bir şey yapacağım. Allah Allah, nerede? Daha az önce önüme geldi. Bunları böyle yere koyacağım. Aa, bir dakika. Yoga matı koyarsam olur. Oo, şarkı yaptık. Mor mu yapsak? Bence mor yapalım arkadaşlar. Ve devamını istiyorsanız like atın. Şimdilik görüşürüz. Part iki için sonra devam edeceğiz.